Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz sessiz olun. Biz bugün kızlara kışkırtma yapacağız. Nehir Bekçi ve Hazal Korkmaz'a kışkırtma yapacağız. Dudem Korkmaz ve Ecrin Bekçi olarak birleştik. Ben şu an kameramanım. Olsun, birazdan belki benim yüzümü görürsünüz. O zaman hemen kızların yanına sinsice yaklaşalım.
Yapacağız.
Ne yapacağımızı hiç düşünmedik. Acaba şey mi yapsak ya? Klasik şakalar böyle. Onları ilk olarak odaya davet edeceğiz ve sonra üstlerinden böyle soğuk su dökeceğiz ikisinden de. Ne dersin?
Aa, bekle. Aslında buraya şey tuz mu döksek, sularına bir şey katsak.
Evet kızlar şey diyelim, kızlar acı yediniz ya, çok yanmışsınız da size su getirdik diyelim.
İçecek dolduralım. İçecek içelim ya. Onların içeceğine şey koyarız tuz. Aa!
Yok yok, bence benim dediğim daha mantıklı.
Daha mı?
İçeceği kullanmayalım. O zaman tuz atacağız.
Ne yapacağız? Nereye?
Bir tane daha bardak çıkar.
Vallahi elim başka bardağa yetmiyor. Onu karıştırayım.
Böyle. Evet. Evet.
Ben diğerine su koyayım o zaman.
Bir adet çay kaşığı aldım. Bunu böyle iyice eritip geliyorum.
Evet arkadaşlar, sularımızı hazırladık. Şimdi kızlara ne diyeceğiz?
Şimdi sessiz bir şekilde kızlar çok yanmışsınızdır. Size su getirdik diyeceğiz. Ama ilk olarak bir dakika. Şu kenardaki tuz kalıntılarını da aldım. Hazırsak gidiyoruz.
Kızlara diyeceğiz ki video çekelim çünkü elimizde kamerayı görürseler anlarlar bir şey olduğunu.
Nerede yapacaksınız?
Evet. Şurada.
Kızlar kapıyı açar mısınız?
Mümkün değil ya.
Tamam.
Mesut fırça atıyor ya. Selçuk Şen.
Siz hani acı yediniz ya, yanmışsınızdır diye biz size su getirdik de o yılların şunlara yetti.
Hazal.
Kamera neden açık derseniz videonun devamı olarak editleyeceğiz. Ne oldu?
Kızlar merhaba. <laughs> Neyi?
Hadi iç. Ha?
<laughs>
İçirme.
Görürsünüz.
Hadi için.
Ziyan olmasın, yazık değil mi?
Bakacak mı?
Ne oynuyorlarmış?
Atarım üzerine.
Tamam.
Tamam.
Biz şöyle bitirelim içeceğiz. Bu arada tuzlu su olduğunu da biliyoruz.
Tuzlu mu?
Hmm.
Gerizekalı.
Arkadaşlar bu kışkırtmamız olmadı maalesef.
Evet, hemen anladılar. O zaman bir durduralım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef ki bu kışkırtmamız işe yaramamış durumda.
Ya başka ne yapabiliriz? Elinden telefon alıp kaçalım mı? Sonra odaya kilitleyelim kendimizi, onlar gelince de üstüne su atalım. Çok güzel bence.
Hiç mantıklı değil.
<laughs> Hayır hayır, olsun bence.
<laughs> Ama bence o telefonla şey yapmam çünkü telefon yeni. <laughs> O zaman ne yapabiliriz ki?
Arkadaşlar yorumlara yazın başka kışkırtmalar istiyor musunuz?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Başka kışkırtma varsa arkadaşlar bildiğiniz bizim yapmadığımız yorumlara yazın. Bir sonraki kışkırtma videomuzda yaparız. Ama şu anlık lazım.
Şimdi teyzeme gidip fikir alacağım.
<laughs> Hadi bakalım. Bekliyorum. Unutmadan söyleyeyim dedim. Magic Girl kanalına abone olup zile basarsanız bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz.
İşte aramıza almıyoruz sizi gibi şakası. İşte siz kötü laflar edip siz işte çok kötüsünüz, siz küçüksünüz, bizimle aynı yaşta değilsiniz falan. Öyle şeyler söyleyebilirsiniz.
O zaman senin odana biz kamerayı saklayalım. Onları sen bizim odaya yolla. Senin odana yolla. O zaman hadi gidelim.
Hadi. Gel bam bam açalım. Bam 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 bam.
Arkadaşlar şu anda teyzeşimizin odasındayız ve kamerayı saklamamız gerek.
Nereye saklasak? <laughs>
Şu sepetin içi olabilir.
Evet.
Şimdi biz görüyor mu? Şu anda yeşil bir şeyin önüne geldi.
Görüyor bence. Tamam. Çok da elleme, video kapanırsa.
Heh.
Tamamdır. Oldu. Olmuş.
Evet ama yeşil bir şey gözüküyor yine de.
Yok yok gözükmüyor. Şimdi gel şuraları biraz toparlayalım. Kızlar artık biz sizinle aynı YouTube kanalını işletmek istemiyoruz. Ve keşke kardeşimiz olmasaydınız diyoruz falan. İşte onlara böyle onların kalplerini çok kıracak sözler falan söylüyoruz.
Gel şöyle oturacağız. Burada bir şey yapacağız.
Kızlara söylesek mi ya acaba?
Ne?
Ne dersin acaba, söyleyelim mi?
Neyi?
Onları artık istemediğimizi. Onları artık istemediğimizi söylesek mi ki?
Evet.
Vallahi onlardan bıkmış durumdayım.
Böyle. Bomboş ya.
Of ya, keşke kardeşim olmasaydı.
Benim de. Niye bu kardeşler var ki zaten? Hayırdır?
Teyzem yolladı bizi. Size hayırdır mı?
Ya çıkın ya, siz bebeksiniz ya. Hiçbir oyundan anlamıyorsunuz.
Kızlar sizinle bir şey konuşmak istiyoruz biz. Konuşmak istiyorsunuz. Ne konuşmak istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz?
Kızlar biz Keşke siz bizim kardeşimiz olmasaydınız.
Ya bebeksiniz ya. Bebeğin tekisiniz. Hiç boyununu anlamıyorsunuz. Hep ağlıyorsunuz.
Size beddua etmek istiyorum ama edemiyorum.
Bebeksiniz. Salak düzgün koysana.
Şimdi
Çıkın. Çıkın odadan. Siz bebeksiniz ya.
nerede kamera?
Bizimle oynayacak yaşta değilsiniz.
Kamera ne oğlum? Bizim bebeklerle işimiz olmaz. Çıkın.
Çıkın.
Çıkın. Nereye koydun? Bizim bebeklerle işimiz olmaz.
Ne kamerası ya?
Ne kamerasından bahsediyorsun?
Gerçekten
Bebek
sizi döveceğim ben artık, yeter. Yeter.
Bana bak.
Ya. Ya
Tamamdır, bu şaka dur.
Telefon. Allah Allah. Biliyoruz biz sizin bir şey yapacağınızı. Kamera da orada.
İnşallah gözükmüştür.
İnşallah arkadaşlar çok güzel bir kışkırtma oldu.
Ne kadar akıllıyım. Kameraya koyduk.
Evet arkadaşlar, kışkırtma devam etsin.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar kışkırtma yeter. Hoşçakalın.
Evet, hadi bay bay.
Sanki çok